H. Yani uydurulabilir. Hadi bakalım.
İsminiz?
Haydar.
Ne iş yapıyorsunuz?
Hostesim.
Nerelisiniz?
Hakkari.
Kaç yaşındasınız?
Hayattan bezmiş bir yaştayım.
Doğum yeriniz neresi?
Hüzünlü bir kent.
Evli misiniz?
Hayır demek isterdim. <laughs> Evliyim.
Bir hayvan adı söyler misiniz?
Horoz.
En sevdiğiniz renk?
Haki yeşili.
En sevdiğiniz meyve?
<laughs> Tıkandım.
Ha, soruyorum. En sevdiğiniz tatlı?
Havuçlu tart.
En son hangi filmi ya da diziyi izlediniz?
Hayat Her Şeye Rağmen Güzel diye bir dizi izlemiştim sanırım.
En sevdiğiniz süper kahraman kim?
Hanimiş benim Zeyno. <laughs>
T geldi. <laughs> Bravo.
İsminiz?
Pelin.
Ne iş yapıyorsunuz?
Polat, Polat. Daha yanlış söyledim, özür dilerim.
Ne iş yapıyorsunuz?
Pekin yetiştiriyorum.
Nerelisiniz?
Polatlı.
Kaç yaşındasınız?
Pek söylemeyi sevmiyorum.
Doğum yeriniz neresi?
Pekin.
Evli misiniz?
Polatlı'da kimse yoktu, bulmadı.
Bir hayvan adı söyler misiniz?
<laughs> Pekin.
En sevdiğiniz renk?
Pembe.
En sevdiğiniz meyve?
Portakal.
En sevdiğiniz tatlı?
Pekin elması, evet.
En son hangi filmi ya da diziyi izlediniz?
Polat Alemdar'ı izledim.
En sevdiğiniz süper kahraman kimdir?
Polat Alemdar.
O geldi.
İsminiz nedir?
Onur.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ortopedi uzmanıyım.
Nerelisiniz?
Orduluyum.
Kaç yaşındasınız?
otuz beş.
Doğum yeriniz?
Ordu'nun köyü.
Evli misiniz?
Oraya daha gelemedim.
Bir hayvan adı söyleyebilir misiniz?
Orangutan.
En sevdiğiniz renk?
Orange.
En sevdiğiniz meyve?
Orman meyvesi.
En sevdiğiniz tatlı?
Orman meyveli pasta.
En son hangi filmi ya da diziyi izlediniz?
Onurlu hayatlar.
En sevdiğiniz süper kahraman?
Onu bilemiyoruz maalesef.
R geldi.
İsminiz?
Rıza.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ramazan'da davulculuk yapıyorum.
Nerelisiniz?
Rize.
Kaç yaşındasınız?
Ramazanları sayarsak vallahi bir on dört tane Ramazan geçti sanırım.
Doğum yeriniz neresi?
Ramziyeli köyü.
Evli misiniz?
Rızam yok.
Bir hayvan adı söyler misiniz?
Rakun.
En sevdiğiniz renk?
Renk renk bütün renkleri seviyorum.
En sevdiğiniz meyve?
Rahat soyulabilen meyve.
En sevdiğiniz tatlı nedir?
Rize'nin sütlacı.
En son hangi filmi ya da diziyi izlediniz?
Rüstem Ağa'nın kollarındaydı ama ismini hatırlamıyorum.
En sevdiğiniz süper kahraman kim?
Ramazan topçusu.